Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün üçkağıtçı satıcıların yapmış olduğu bir çakallıktan bahsedeceğim. Adam tutuyor Intel i yedi işlemcili dört çekirdekli temelde olan cihazı. Bu masaüstü cihaz olur ya da laptop olabilir, fark etmiyor. Tutuyor işte mantıksal işlemci sayısına göre sanki çekirdek varmışçasına e, satmaya çalışıyor. Atıyorum te-, temelde dört çekirdek sekiz mantıksal işlemcili cihazı sekiz çekirdek diye yatıp, yazıp satmaya çalışıyor. Hadi bilinçsiz satıcı olsa anlarız da belki bilmiyor deriz de. Bilgisayarcı bunu nasıl yapabilir ya? Tutuyor dört çekirdekli cihazı sekiz çekirdek gibi satmaya çalışıyor. Abi ya bunlarda ne vicdan var ne bir şey kalmış artık, bizim ülkemizin insanı nasıl bir hale geldi hayret ediyorum. Ya böyle şeylerle lütfen e, düşmeyin. Yani bir cihazdan hiç anlamıyorsanız, bilginiz yoksa bilen insanlara sorun veya internetten araştırın. Şimdi mantıksal işlemci teknolojisiyle temeldeki çekirdek arasında çok fark var. Elbette ki mantıksal işlemci de e, normalde işlemciye güç sağlıyor ancak temeldeki çekirdeğin yerini tutmaz. Biliyorsunuz günümüzdeki yeni sistemlerde de verimlilik çekirdekleri vesaire var. Onlarla bir aralarda fark var. Bir kere verimlilik çekirdekleri daha az performans gerektiren işlerde kullanılır. Yani e, performans çekirdeğinin yerini yine tutmuyor aslında ama o normalde çekirdek aslında. Ekstradan yine mantıksal işlemci e, teknolojisinde de yine devam ediyorlar e, işlemcilerde. E, hiçbir şey bilmiyorsanız bile abi açın cihazda bakarken sistem bilgisi yazın. Şurada çıkan yerden e, kaç çekirdek olduğunu zaten görebilirsiniz. dört çekirdek yazıyorsa dört çekirdeklidir cihaz yani. Şu mantıksal işlemciye hemen girmeyin yani. O ayrı bir şey. Yani onun da faydası var. Lakin temelde çekirdeğin yerini tutmaz arkadaşlar. Bunlara dikkat edin. Bu gösterdiğim eski sistemle, e, sistem bir cihaz. yedinci nesilden kalma bir laptopun özelliğini size gösteriyorum ama yeni çıkan cihazlar da bu şekilde. Yani mantık aynı şekilde işliyor. Ee, yeni çıkanlarda bir de dediğim gibi verimlilik çekirdeği gibi bir yeni e, sonradan teknoloji de eklediler işlemcilerde. Telefonlarda olduğu gibi. O şekilde e, süreç devam ediyor. Lütfen böyle üçkağıtçı satıcılara yani itibar etmeyin. Hatta bunların ilanlarını falan da gördüğünüz zaman şikayet edin. E, yorumlarda da e, normalde olan neyse onu da belirtin ki yani bilmeyen insanlarımız bunların tuzağına düşmesin. Teşekkür ediyorum saygılarımla.